Harfleri öğreniyoruz. F. Fare F harfiyle başlar. Fare. F harfiyle başlar. Fil. Flamingo. Flamingo da F harfiyle başlar. Fok balığı, o da F harfiyle başlar. Fok balığı. F harfiyle başlar. Fındık. Fıstık da F harfiyle başlar. Fıstık. Frambuaz. Frambuaz da F harfiyle başlar. Frambuaz. F harfiyle başlar. Fırça. Fener. Evet, fener de F harfiyle başlar. Ve fotoğraf makinesi. Fotoğraf makinesi de F harfiyle başlar. Fare, fil, fırça, fındık, flamingo, fener, fıstık hepsi başlar F ile. F harfi pek şahane. Öğrenelim birlikte. F. Abone olmayı, videoyu beğenmeyi unutmayın. Lulu Kids.